İyi günler değerli dostlarım. Bu videomuzun konusu olmayan Miraç ve uydurulan masallar. Miraç'la ilgili video ve birkaç makalem vardı ama tekrar değineyim dedim. Miraç denilen gecede size her zaman olduğu gibi nice masallar anlatacak görevliler veya görevli olmayanlar. Değerli dostlarım, Kur'an'da Miraç kelimesi geçmez. İsra geçer. Onun da ne olduğunu biraz sonra ayetlerle sizlere açıklayacağım. Miraç olayının uyduruk masal olduğunu az sonra delilleriyle beraber sizlere arz etmeye çalışacağım. Semaya yükseliş tasavvuru Hint, İran ve diğer dinlerde mevcuttur. Yahudi geleneğinde İdris, İbrahim, Musa ve İşaya gibi peygamberlerle bazı tarihi şahsiyetlerin yeryüzünden ilahi alemlere çıktığına inanılır. Özellikle Melek Yahoel tarafından semavi bir vasıta ile bulut içinde göğe yükseltilen Hazreti İbrahim'in Rabbinin tahtını müşahede edişiyle ilgili tasvirlere yer verilir. Yahudi literatüründe bunlara rastlanmaktadır. Hristiyanlık inancına göre Hazreti İsa çarmıha gerildikten sonra mezarından çıkıp ilahi aleme yükselmiştir. Matta 28 Taksim 1 7, Markos 16 Taksim 19. Ayrıca Pavlus'un Kudüs'e doğru giderken melek eşliğinde göğe yükseliş yaptığı rivayet edilir. Sizin anlayacağınız değerli dostlar, sizde var, bizde niye olmasın? Hani benim köyümün minaresi senin köyünün minaresini döver misali, Yahudi Hristiyanlık da var, bizde niye olmasın diye böyle bir masal hikaye uydurmuşlar. Peygamberimizin göğe çıkışıyla hiç alakası olmayan, göğe çıkış inancıyla hiç alakası olmayan şu ayete dayandırıyorlar, delil getiriyorlar. Estağfirullah, Subhanellezi esra bi abdihi leylen minel mescid haram ilel mescidil eksa. Peygamberimiz Allah'ın mesajını almak için göğe çıkması mı lazım? Bu kadar mesaj alındı. Allahu Teala bu ayette diyor ki kulunu, Allah kulunu, hangi kulu olduğunu da söylemiyor ayette. Allah kulunu Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya kadar yürüttü. Ayet bu. Yok asansör kurulmuş da, yok Burak hayvanı ki tariflere göre affedersiniz eşekten büyük, katırdan küçük. Ki attan küçük. Yani katır. Değerli dostlar, rivayet ediliyor. Bu rivayeti Hak dini Kur'an dilinde görebilirsiniz ayet ile ilgili. Bu ayette, yani İsra suresinin bu ayetinde. Güya 5 biniti varmış Peygamberimizin. Bir, Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya, Makdis'e gidiş Burak ile olmuş. Beyt-i Makdis'ten ikinci dünya göğüne kadar Miraç, yani asansör. İkinci dünya göğünden yedinci kadar meleklerin kanadı üzerinde ki her katta peygamberlerle görüşüyormuş. Yedinci kattan Münteha'ya kadar, Sidretül Münteha'ya kadar efendim Cebrail'in kanadı üzerine gitmiş peygamberimiz. Beşinci binek Kabe Kavseyn, biraz sonra söyleyeceğim o ayetin ne olduğunu. O ayete takla attırıyorlar. İki yay arası Allah'a yaklaşma haşa refref ile olmuş. Değerli dostlarım, nereden hareket edildiğine dair bir sürü ihtilaf var. Kabe'den diyenler var, başka yerden diyenler var, uykudayken diyenler var, Ümmühan'ın evinden hareket etti diyenler var. Meal ceset, yani cesetle beraber diyenler var. Ruhla beraber gitmiştir, rüya aleminde ruhla gitmiştir diyenler var. Bunların da başında Hazreti Ayşe annemiz geliyor. İşin garibi, 7 kat gök bir apartmana benzemişler. Peygamberimiz haşa her apartmanda bir peygamberle görüşmüş. Sidretül Münteha'ya varmış. Oradan öteye Cebrail geçemezmiş. Geçerse yanarmış Cebrail. Güya Peygamberimiz cenneti cehennemi gezmiş. Değerli dostlar, bu iş yalan olduğu şuradan belli. Cennet ve cehennem dünyada lazım değil ki, ahirette yaratılacak. Cennet cehennem şu anda yok diyenler var, yalan konuşuyorlar.
Ve üzlifetül cennetü lil muttakin diyor Allahu Teala ayette. Müttakiler için cennet hazırlanacak, süslenecek, ahirette olacak bu iş. İşin hikayesinin yani yalan olduğu şuradan belli. Tekrar söylüyorum. Cehennem ve cennet ahirette lazım. Bunlar cenneti cehennemi getirmişler. Gökyüzüne yerleştirmişler. Ve Peygamberimiz güya o gece öyle çirkin olaylar görmüş ki cehennemde, burada bunu anlatmaktan haya ederim. O kadar acayip şeyler. O kadar anlatılmaz. Değerli dostlar, Peygamberimiz güya sormuş Cebrail'e, bu azabı görenler kimdir? O da anlatmış, şu şu yapanlardır, memne yapanlardır, kovuculuk yapanlardır vesaire. Vallahi hepsi yalan. Diyanet Ansiklopedisinde bakın bu hususta ne diyor? Miraç'la ilgili rivayetlerde bazı farklılıklar mevcuttur. Mesela sahih rivayetlerin bir kısmında doğrudan Mescid-i Haram'dan semaya yükseliş anlatılır. Buhari, Salat 1, Tevhid 37, Enbiya 5, Betül Halk 7. Resul-i Ekrem'in Mescid-i Aksa'ya uğradığı ve burada içlerinde İbrahim, Musa ve İsa'nın da bulunduğu peygamber topluluğuna namaz kıldırdığı. Müslim, ya şu işe bak, Müslim 259. Ya bir insan ölmüşse bu adam namaz kılar mı ya? Ölmüş insanın namaz kıldığı nerede görülmüş? Peygamberimiz diğer peygamberlere güya Mescid-i Aksa'da imam olmuş, namaz kıldırmış. Bir rivayette Kabe'de Hicr veya Hatim denilen yerdeyken, bazı rivayetlerde uykuda bulunduğu sırada veya uyku halinde uyanık arası bir halde Cebrail gelmiş, Peygamberimizin göğsünü yarmış, kalbini çıkarmış, zemzemle yıkamış. Bakın zemzemle yıkamış, iman ve hikmet ile doldurup yani ameliyat etmiş Peygamberimizi, tekrar yerine koymuş. Ya iman görünmeyen bir şey nasıl olur da yani zemzemle kalbini yıkanıyor, imanla dolduruyor. Masal. Miraç hadisesinde önemli yer işgal eden Mescid-i Aksa'nın hangi mescit olduğu hususunda ayetlerde açıklama yapılmamış, sadece çevresinin mübarek kılındığı belirtilmiş. Mescid-i Aksa'nın uzak mescit anlamına geldiği, Mescid-i Aksa manası uzak mescit demektir. Halbuki Kur'an-ı Kerim'de Rum suresi 3. ayetinde Mescid-i Aksa'nın olduğu yere Ednel Arz deniyor, yakın yer. Yakın yerse nasıl oluyor Mescid-i Aksa uzak yer oluyor? Her iki ifade birbirine uymuyor. Allahu Teala, tekrar söylüyorum, Kur'an'da Filistin'deki yeri Ednel Arz diyor, yakın yer. Mescid-i Aksa ise uzak yer manasına. Hem tarihi veriler hem de ayetteki ifadeler dikkate alındığında söz konusu mabedin o dönemlerde mescidin mevcut olmaması, daha önceleri Kudüs'te Mescid-i Aksa'nın bulunmadığı, bakınız, bilinen bir husustur. Bir hadiste belirttiğine göre Resulullah döneminde Kabe Hazreti İbrahim'in kurduğu binadan farklıdır. Buhari Hac 42, Müslim Hac 398. Hatta bir rivayette bu Mescid-i Aksa'nın gökte bir mescid olduğu da <laughs> ifade ediliyor. İsra ve Mirac'ın mahiyetine yönelik en önemli tartışma onun bedenen mi yoksa ruhen mi gerçekleştirdiği konusudur. Tartışmalıdır. Diyanet İslam Ansiklopedisi ilgili madde. Diyanet bunu der ama başta müftüler ve din görevlileri Miraç'la ilgili masallar anlatmaya devam eder. Değerli dostlarım, geçen sene 2024 yılında Adapazarı'nın en merkezi bir camide denk geldi. Yatsı namazını kılalım dedik. Bir arkadaş, bir toplumla beraber, arkadaşlarla beraber o akşam da efendim Miraç denilen gece din görevlilerinin amiri olan kişi öyle şeyler anlattı ki işte bu eşekten büyük, attan küçük, peygamber ona binmiş, gitmiş gökyüzüne, şundan görüşmüş, bundan görüşmüş. Yahu orada karşı çıksan, hadi Hasan Hoca karşı çık. Karışacak orası. Mecbur kaldık, sustuk. Değerli dostlar, şimdi şunu da ifade etmek isterim. Namaz ibadeti peygamberimize gelmemiştir. Bakınız, bakıyorum. Lokman ayet 17, Meryem 31 ayetinde daha önceden bu ibadet geldiğine dair pek çok ayet var. Fatır suresi Mekke döneminin ortalarında 615 yılında nazil oldu. Miraç denilen gece de 620 yılında. Yani ondan 5 sene sonra. Nasıl oluyor da Allahu Teala efendim 5 sene önce bu hadiseyi anlatıyor. Değerli dostlar, nedir o? İnnellezine yetlûne kitâbellâhi ve ekâmus salâte. O kişiler ki Allah'ın kitabını okurlar, namazı yerine getirirler ve enfekû mimmâ razaknâhum sirren ve alâniyeten devam ediyor. Yani namazı yerine getirirler diyor Allah-u Teala. Miraç'tan 5 sene önce. Hani Miraç'taydı 5 vakit namaz? Ve bu yolculukta güya Peygamberimize 3 hediye verilmiş. Bakınız bu 3 hediye denen 3 hediyenin nasıl yalan olduğunu size delilleriyle açıklıyorum. 5 vakit namaz, 50 vakit. 5 vakit namaz. Az önce söyledim. Namaz öteden beri var. Adem Aleyhisselam'dan beri dinin sahibi Allah ise, ki öyledir. Bu dinin inne dini indellahil İslam. Allah indinde din İslam'dır. O halde öteden beri bu namaz var. Niye Miraç gecesinde namaz geliyor, emir geliyor? Az önce söyledim. Fatır suresinde Miraç'tan 5 yıl önce Kur'an-ı Kerim'de namazın olduğu söyleniyor. Kılındığı söyleniyor. Şirkten başka bütün günahların affedileceği bildiren ayet ve Bakara suresinin son ayetleri. Değerli dostlar, bunların üçü de, üç müjde de yalan. Günde 50 vakit namaz emredilmesi Allah'a iftiradır. La yükellifullahu nefsen illa vus'a ayetini Allah boşuna mı indirdi? Allah kişiye takatın üzerine bir şey yüklemez. 50 vakit namaz mı olur ya? Allahu Teala bunu kuluna yükler mi? Teklifu ma la yutak diye bir kaide var. Takat olunmayan şey teklif edilmez. Allah bunu teklif eder mi? Kullar teklif etmiyor da Allah teklif eder mi bunu? Ve Peygamberimiz bilmedi, Allah bilmedi haşa kulların 50 vakit kılamayacağını Musa aleyhisselam bildi. Ona uğradılar, hatta pazarlık usulü haşa. Dön Allah'a, dön 5'e indir, 45'e indir, 40'a indir. Allah'la pazarlık haşa. Ya ayıptır ya, günahtır. Allah'tan korkun be. Böyle bir iftira Allah'a olur mu? Allahu Teala anlamadı, Peygamber anlamadı, Musa aleyhisselam anladı. Bu işin Yahudi uydurması olduğunu buradan anlayın. Değerli dostlar, şimdi bir de üçüncü şey, güya müjde, şirkten başka Allah bütün günahları affeder.
O ayeti kerime Miraç'tan sonra Medine döneminde indi. İnna Allah la yaghfiru en yuşreke bihi ve yaghfiru ma dune zalike limen yeşâ. Şirkten başka Allah dilediği günahları affeder. Şirki affetmez diyor Allah. Bu ayet Miraç gecesinde inmedi ki, Medine'de indi. Miraç gecesi Mekke'de meydana geldi. Sonra Necim suresinin 8-9. Ayetini Peygamberimizin Allah'la yan yana geldiğini söylüyorlar. Yahu bu kadar Allah'a iftira olur mu? Sümme dena fetedella fekâne kâbe kavseyni ev etna. Sonra Cebrail Muhammed'e yaklaştı derken daha da yaklaştı. O kadar ki birleştirilmiş iki yay arası kadar, hatta daha da yakın oldu diyor Allah. Ama ayetin devamında diyor ki Allahu Teala. Bak ayetin devamında diyor ki fe evha ila abdi ma evha. Allahu Teala'nın vahyini Cebrail peygamberimize getiriyor. Yani peygamberimiz de Allah yan yana gelmiş değil. Peygamberimiz de Cebrail'in yan yana geldiği söyleniyor yahu. Ayrıca çeşitli rivayetlerde Resulullah'ın bu yolculuğuna inanmayanların işte Mescid-i Aksa'nın kaç penceresi var, kaç kapısı var. Peygamberimize güya demişler. Peygamberimiz çok o anda sıkılmış. Allahu Teala film şeridi gibi Mescid-i Aksa'yı getirmiş peygamberimizin önüne. Peygamberimiz efendim ona bakarak Peygamberimiz güya anlatmaya başlamış. Halbuki o esnada Mescid-i Aksa yerinde yok. Peygamberimiz zamanında Mescid-i Aksa yerinde yoktu. Zira Süleyman Mabedi İslamiyet'ten çok önce yıkılmış, ortadan kaldırılmıştı. Şimdiki Mescid-i Aksa ise henüz yapılmamıştı. Müslümanlar bakın hicretten, yani Peygamberimizin vefatında hicret biliyorsunuz 622. Hicretten 66-73 yılları arasında Peygamberimizden 40-50 yıl sonra mescit oraya yapıldı. Olmayan mescide Peygamberimiz bakıp nasıl kapısının penceresinin nerede olduğunu nereden bilecek? Kur'an'da Miraç kelimesi geçmez. Miraç insanın fevkalade bir hal alması, ruhen yükselmesidir. İnşallah her namazımızda biz ruhen miraç yaşıyoruz. Siz ona bakın. Değerli dostlar, İsra 1 ve 2. ayet arasında bir münasebetin olması lazım. Ben meseleye böyle bakıyorum. İsra 1. ayette Allahu Teala kulunu yürüttü diyor. Ama 2. ayette Allahu Teala Musa Aleyhisselam'ı ele alıyor. Ve ateyna Musa'l kitabe ve cealnahu huden li beni İsrail'e devam ediyor Allahu Teala. Yani benim inancıma göre Allahu Teala İsra suresinin 1. ayetinde anlattığı peygamberin, yani yürüyen bir gecede yürüttük kulumu dediği peygamberimiz Muhammed Mustafa Aleyhisselam değil, Hazreti Musa'dır. Ben böyle inanıyorum. Değerli dostlarım, Nuh Aleyhisselam kardeşlerine şöyle demişti. Ve ma es'elüküm aleyhi min ecr. İn ecriye ille ala rabbil alemin. Ben sizden bir ecir, bir mükafat istemiyorum. Benim ecrim Allah'a aittir. Ben gerçekleri söylemeye çalışıyorum. Gerçekleri söyleyeyim de kim ne derse desin. Allah ne der? Ben buna bakıyorum. Takdir yüce Allah'ındır. Değerli dostlar, kitabına uydurmayacağız. Eğer dinden konuşursak bin düşünüp bir söyleyeceğiz. Din Allah'ın kitabının anlattığı dindir. Kitaba uyacağız. Kitabına uydurmayacağız. O kitap da yalnız Kur'an'dır, ayettir, rivayetler yani söylentiler değildir. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.